Yeniden sizinleyiz ve bugün, evet, TikToker olacağız. TikTok çekeceğiz arkadaşlar. O zaman birinci resmimiz gelsin. Süper. Tamam. Ve akışta paylaş. Arkadaşlar benim bir tane mi varmış? Tamam, o zaman beğenelim bunu. Arkadaşlar kardeşim geldi. O zaman ikinci resmimiz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar burada önceki videodan kalan elinde o çekiç var. Hadi arkadaşlar bu video ilk önce gelir. Öbür videodan kaldı aslında bu. Bunu elimizde. Aa, ne oldu? Bu hangi dil arkadaşlar? Bilen var mı? Ya da böyle bir dil var mı? Zaten kazandım. O zaman şimdi de bu çıkamadım. Tam atlarken çekeceğim arkadaşlar. Havada gibi gözükeceğim. Öyle planladım şimdi de. <clears throat> Şuraya tam oldu. Evet, hop. Hı. Akışta paylaş. Takipçim hiç yokmuş. Tamam. Aha. Oraya gideceğim. Oy. Ya da şu sosisli evin tam kapısının önünde çekileyim. Evet, evet. Ana, bu ne? Hayır. Akışta. Hata olmuş arkadaşlar. Hata, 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 hata olmuş.
Aha. Hemen. Buldum arkadaşlar. Arkadaşlar şu araba. Bu arada o da. Aha. Bir dakika, ben ama havada yürüyorum. Aa, çok güzel oldu. Aa. Aa, mis oldu mis. Aha. Öbür videodan kalan şey. Ama yarın olmadan ben buraya gelirim, kırarım ki. Aha. Aradan gireceğim. Durun, girmeye çalışacağım. Benim bebek halim yok muydu? Var. Aa, giremiyor mu? Girmek istiyorum ben. Ha. Ben girmek istiyorum. Ben. Arkadaşlar şimdi sizlere şunu göstereceğim. Lütfen istediğim evlilik olsun. Ha, var şurada. Arkadaşlar bebek olup şu evin tam burasına girebiliyoruz. Bunu arkadaşlar Emir abime demiştim. Ve o da çok merak etmişti. Burayı onun için çekiyorum. Gördüğünüz gibi ev böyle gözüküyor dıştan. Bakın ben buradayım. Gördünüz mü beni? Ve böyle de evin tam dış hali gözüküyor. Böyle evin içine giremiyorsunuz. Bakın bir de buradan çıkılıyor böyle. Yani kapana kısıldınız değil öyle.
Bakın buradayım mesela. Ama buradan mesela çok merak ediyorsunuz arkadaşlar. Ya ben bu evin içini niye göremiyorum diye. Bakın. Evin içi işte böyle arkadaşlar. Ve petiniz de buraya giremiyor. Gördüğünüz gibi burada aslında kapı var. Buraya arkadaşlar illa bebek olup girebilirsiniz. Bebek şeyiniz yoksa giremezsiniz. Beğendim. Beğenirim böyle bir şey. Yani ben böyle şeyler olunca beğenirim. Beğendim de. Ben bir kendi evime gideyim şöyle. <clears throat> Hop. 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 Sen niye geldin? Benim binlerce evim var. Hop. Çocuk tam gireceği anda evi değiştirdim. Gel gel. O evi seçtim. Gel gel seçtim. Neyse arkadaşlar çocuğa öyle yapmayacağım. Çocuğun zaten kendi evi değil miymiş? Buradan bir yerden buna gidilmiyor mu ya? Ben de şimdi öyle bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar. Tamam. Oyunlarım. Oyunlarım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kendime oyun yapacaktım da yapmadım. Öbür videoda o zaman yapacağız. Birlikte. Bu videoda o zaman bu kadar olsun. Akışta paylaştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fotoğraflarımızı. O zaman bay bay. Aa, şunun peki güzelmiş. Aa, arkadaş oldular. O zaman bay bay arkadaşlar. Sanki bu annem, bu da çocuk. Çocuk kaçıyor. <laughs> Neyse o zaman bay bay arkadaşlar.